MİT'ten yine bir nokta operasyon geldi efendim. Çok da önemli bir haber paylaşacağız. Milli İstihbarat Teşkilatı PKK-KCK'nın kadın örgütlenmesi PJAK'ın sözde sorumlularından KCK yöneticisi Jiyan Herdem kod adlı Mürvet Gülsever'i Irak Süleymaniye'de etkisiz hale getirdi. Detaylarını da Gül Gündüz'den dinleyeceğiz. Gül telefon attığımızda. Gül merhaba, detaylar için seni dinliyoruz.
Evet, Milli İstihbarat Teşkilatı bir kez daha nokta operasyonunu duyurmuş oldu. Senin de bahsettiğin gibi harika, önemli bir isim, sözde bir yönetici bir kez daha etkisiz hale getirilmiş oldu. Mürvet Gülsever kimdir? Aslen Mardinli Jiyan Herdem kod adlı Mürvet Gülsever terör örgütünün gençlere yönelik propagandalarından etkilenerek 92 yılında Mardin'den katılmıştı PKK'nın kadrolarına. İşte tam da o isim aranan isimlerden biriydi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da takip ettiği isimlerden biriydi ve Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan haber gelmiş oldu. Irak'ta Süleymaniye'de etkisiz hale getirildiği duyurulmuş oldu. Teslim olmak isteyenlere infaz emri veren isimlerden biriydi. Bu yüzden de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın aradığı isimlerden biriydi ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın istihbarat ağı sayesinde örgüt üst düzey yöneticileriyle yakın ilişki içerisinde olduğu tespit edilen Mürvet Gülsever etkisiz hale getirilmiş oldu.
Teşekkür ediyoruz Gül Gündüz aktardığın bu bilgiler için.